Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Benim adım Ertuğrul. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapacağız? Ve arkadaşlar size ben hani bir tane program kullanıyorum, onu göstereceğim mobil için. Arkadaşlar öncelikle YouTube kanalımı nasıl mobile taşıdım onu göstereceğim. Zaten kısa bir şey. Şarjım da az. Bir dakika. Arkadaşlar bekleyin iki dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, kapıyı kapattım. Evet şimdi arkadaşlar e, nasıl yaptım durun. Geldim arkadaşlar, şu insanlı bölüm var. Oraya bastım, sonra buraya bastım. Artı tuşuna bastım, yine hesap ekledim. Buraya e-postam ve e, neyim yazdım? E-postam ve şifremi yazdım. Neyse lafı uzatmayalım. Arkadaşlar Play Store'a gidiyoruz. Buraya arkadaşlar hatta tekrar göstereyim. Recordable Double L yazıyorsun. Recordable yaz. Ve arkadaşlar Fire Screen Richard No Root yazınız çıkar. Odayı bastım. <laughs> Neyse arkadaşlar bu durumda biz alışırız. Bunu aç deseniz ben videoyu durduruluyor. Birkaç anlatayım nasıl videoyu. Orada e, ok ve not çıkıyor. Ok tuşuna basıyorsunuz, onun verdiği bir tane program gösterecek. Onu indiriyorsunuz. O da arkadaşlar bunu çalıştırabilen Recordable Activity. Bunu indiremezsiniz Play Store'dan arkadaşlar. Neyse ya. Arkadaşlar neden Mobizen kullanmıyorsun abi? Mobizen daha iyi dersiniz arkadaşlar. Benim telefonum Mobizen'i desteklemiyor biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz aslında, şimdi biliyorsunuz. Neyse. Ok ve no tuşu çıkar arkadaşlar. Oraya ok diyeceksiniz. Sonra arkadaşlar yukarıda e, nasıl desem, şunun gibi, şunun şey izi gibi şey çıkar. Şu bilgisayar menünün yanındaki Recordable Fire yazıyor ya. Onun yanındaki iz çıkar. Ona basarsınız. Orada ses kayıt şeyi çıkar. Sonra arkadaşlar arkadaşlar e, şimdi onun ekranındasınız ya. Geri tuşuna basarsınız, beşten geriye sayar. İstediğiniz bir uygulamayı açıp video çekmeye başlarsınız. Bunu da belirttim. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de yine beğenmeyi. <laughs> Olmadı ya. Ben de siz beğenmeyi. Dur. Bekle. Ben kısacası normal. Arkadaşlar videoyu ben, beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve özellikle paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.